Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
Good evening, everyone.
35.
You don't have to spend too many hours in this city to understand what the passion for football really is.
haftanın dev maçıyla karşınızdayız. Başakşehir fenerbahçe karşılaşması.
We're in the cauldron that is Istanbul.
Karşımda ortağım var. Başakşehir'i alacak. Ben ise Fenerbahçe'yi alacağım.
I'm Derek Ray, joined for commentary by former England international Lee
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
Dixon, and without doubt a match with the potential to bring genuine excitement.
Geçen sezonki performans şampiyon ve performansından uzak bir Başakşehir evinde
It is Başakşehir, and they take on Fenerbahce.
They wouldn't have wanted the last game to finish so dominant they were in that.
Fenerbahçe'yi ağırlıyor. İki takıma da başarılar diliyorum. Başarılar ortağım.
All parts of the team were singing from the same hymn sheet.
Başarılar ortağım.
Petriano.
It was seamless. Same again today, please.
Şimdi Hasan Ali. Eski bir Fenerbahçeli.
It was a joy to watch.
Kiralık gelmiştir buraya. Bilmeyenlere anlatalım.
Giuliano. Mumut.
Şimdi Mahmut. O da eski bir Fenerbahçeli. Şimdi
Ne zaman Fenerbahçeli oldular?
Gulbrandsen, creative look about this.
Giuliano mu?
Yo.
Mehmet Topal.
Mamut.
Giuliano'yu diyorum ya.
Mahmut Tekdemir.
Ha. Jose Sosa.
Sosa. O da eski bir Trabzonsporlu.
Eski bir Trabzon. <laughs> Yeni kimse yok burada.
Yani. Nazım Sangare. Bu da Kayserili miydi?
Valencia.
Nereliydi?
Well, you can probably understand why we're highlighting this man, Edin Visca.
Enner Valencia. Eski bir Lyon'lu. Junior Kaysara.
Lee, what do you expect to see from him today?
Şimdi aktardı.
Well, when I look at a player I'm playing against, the first thing I look at
Gulbrandsen. Gulbrandsen. Gulbrandsen.
Can they forge ahead?
Bastı topa. Gulbrandsen.
Splendid defending, and it needed to be.
Döncük.
<laughs> Çıktı başa.
Valla onun bacağının acısı bana
Caner Erkin.
Caner.
Oo, Caner.
Ortacı.
Ortacı Caner. İçin içeri dedi. Oo,
Kaçtı orada.
Astute piece of defending.
çok iyi lan. Attı ama.
Junior Kaysara döndü.
La bura niye boş?
En son Sadli.
Space for them here on the flank.
Sangare. Sadli. Sadli geri.
To take the lead. And there it is!
Sadli.
The opening goal, the ideal way to
Ben
Nasser
start.
anlamadım ki ora niye boş.
Sadli. Çok iyi geldi Sadli.
Hey.
Well, let's see that again. Oh, it's so sweetly hit. Look at his technique.
Altay çaresiz.
Absolutely brilliant. He's got the power, he's got the accuracy, and now he's got himself a goal.
Şimdi başlama vuruşunu yaptı.
So the match has restarted, 1-0 here.
Fenerbahçe. Dimitrios Pelkas.
Azan Tufan.
Orada Sosa. Zaner. Tekrar döndü Sosa'ya.
An attack full of promise.
Orada Edin Visca.
Not a great challenge.
Aha.
Faul tabi canım.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Faul tabi.
Sosa topun basında. Bu eski bir Trabzonsporlu.
Kafa vuruşu.
And that's a corner.
Şarı. Korner.
Corner.
Caner yaptı ortasını.
And now the delivery.
Samatta.
Really the ideal clearance.
Pelkas. Serdar Aziz.
Well, not very clever defending.
İyi şutları vardır. Lan.
Samatta'nın önünde kaldı.
Şimdi Gulbrandsen. Koşun, biriniz kaçın, biriniz kaçın. Bir şey edin. Gulbrandsen. La Visca değil ya.
Couldn't hang on to it.
Jose Sosa.
Ozan Tufan.
Sosa.
Pelkas.
Real danger.
Samatta. Sosa.
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
Pelkas. Ozan Tufan.
Takes the shot. A tremendous block.
Epureanu.
Şimdi Charlie. Gene gidiyor.
Uuu, gene başladık.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur la dur dur. Salak.
Fredrik Gulbrandsen. It's with Edin Visca.
Edin Visca. O da gidiyor.
And they continue to advance. And a lot of options here.
Attı topu. Şimdi Julie.
Well, he did his job defensively.
Ah. Giuliano güzel de vurdu.
Ozan Tufan.
Valencia.
Valencia.
And showing fine vision.
Nazım. Pası Pelkas.
Aa, hayır ya.
To square the game
Ulan Ponçik.
Fenerbahçe beraberliği
once again.
Ponçik'in yaptığını görüyor musun?
yakalıyor.
Exhilarating.
Well, here we can take another look at it. You've got to ask questions about the keeper's positioning.
Pelkas.
That's half of his job.
Ve şimdi Başakşehir
You can put the best keeper in the world wrong side of the goal and he won't save anything.
gidiyor.
Well, the earlier goal cancelled out.
Yürü yürü yürü.
One apiece.
Bekleme. Ne yaparsın?
O zeminden zeminden.
Mehmet Topal.
Mehmet Topal gitti 40 yaşına.
Giuliano. Well, fine reading of the situation.
Ben halen daha oynarım diye. Caner.
Oynar tabii canım ya.
Caner.
İçeriye baktı, orta açacak.
Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
I must say this looks promising.
Pelkas.
Must take the lead here.
Abi hayır ya.
Samatta.
Çok basit ya.
Say it has been coming.
Samatta
Well, here we can see it again, and no wonder the manager is furious.
vuruyor ve öne geçiyor Fenerbahçe.
They just have to get tighter, have to deal with the danger. Not good enough at all defensively.
Giuliano.
Abi moralimi bozay bırakmıyor beni doğrudan ya.
Well, 2-1 it is here.
Böyle çıkar öyle bacağım. Nereye gideceğim?
Giuliano. Ponçik.
Mahmut Tekdemir.
Mumut. Ah, yetişemedi gene.
The ball with Mehmet Topal. Epureanu.
Epureanu.
Mahmut Tekdemir.
Giuliano. Mumut.
Well, they continue their push for the equaliser, but definitely not forcing it. He's in position.
Edin Visca. Oo, çok iyi müdahale.
Defending of the highest class to stop him.
Musa Samuel. Caner. Geçin dedi orta yapacağım. Orta yapmadığım gün öldüğüm gün. <laughs>
Sangare. Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake. Tisserand.
Cicero.
Pelkas. They've regained possession.
Hamın attığı yere.
So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said.
Kalk lan.
And slipped through beautifully.
This could square the game.
Hayır ona değil ya. Ona değil ya.
And the challenge crisp and clean.
Ona değil ya. Biz şey atsana ya.
Sosa. Ve ilk yarı sona eriyor.
That is that for the first half here.
Evet ortam.
O tamam iyi iyi. Neyse toparladılar bizimkiler. Tamamdır.
Sonraya doğru.
Çıkın bakayım uşaklar. Hadi. Alın onları.
İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Nazım'ım.
<laughs> Nazım. Aha Çadır'ı sakatlanmış. Niye?
Caner Erkin.
<laughs> Soyunma odasında ne olmuş olmuştur ona.
Ne dövüş mü ettiniz? Hayırdır?
<laughs> Ne bileyim.
Well, they keep working away, looking for passing lanes.
Pelkas. Pelkas!
That's his brace! They just can't keep it quiet.
Müthiş bir gol.
Well, it seemed like just a matter of time before they scored.
Pelkas.
Delicate and tidy play has done the damage.
Asıyor adeta.
No shortage of goals in this match.
Ne oldu şimdi? Ben anlamadım ki bir şey.
3-1.
Abi ne yapay ya?
Hasan Tufan. Oo. Mehmet Topal hocası aldı topu ondan.
Fredrik Gulbrandsen. Topal.
Mehmet Topal.
Mehmet Topal.
Fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Altay.
Well, listen to that roar, Derek. They need a goal for sure, but can they get it from this corner?
Tisserand.
Well, no problems defensively.
Ah. Bu nasıl?
Kafa vuruşu Altay.
Stop to make sure the threat came to nothing. And firing it into the area.
Vur.
Altay çıksana oğlum ya, Allah Allah.
A deft clearance.
Altı pasın orada geliyor da.
Did take a touch on the way through.
Caner orta yolunu hemen kesti, anladı.
Heads the corner.
<laughs> O anlar adamın halinde, dilinden.
Over it comes.
Tisserand.
And the ruling is offside here.
Nedir ya? Ben atmadım ki onu. <coughs> Geri zekalı.
Serdar Aziz.
Nazım'ım.
Aha, Nazım'ım.
Sosa. Tisserand. Samatta.
Samata.
Well, they've not been at the races today. It's as simple as that.
Samata.
Gidiyor.
The coach must be
O da vurur.
Samata.
mystified. I know the crowd are.
Well, he had designs on a double, but the goalkeeper wasn't having it.
Samata. Mert. Bir de ben deneyeyim ama.
Well, he did better than the first time, the goalkeeper. What a save that is.
Yani Pelkas gibi değil yani.
Pelkas dedi ki o senin işin değil.
Ya, <laughs> aynen.
Ekmeğine bak dedi.
Mahmut Tekdemir.
Sen pis burun vurmaya devam et.
Chadli has it. This attack looks highly promising.
Ya oğlum salak salak durma ya. Diyorsun bir şey.
And space to cross it.
Mahmut Tekdemir. Splendid defending, and it needed to be.
Ya ona değil ya. Abi var ya bilgisayarı kırasım geliyor yani.
Lan.
Visca. A routine save.
Oy anasına ya.
Altay.
Bu ne yapayla? Ben de.
La arkadaş adam önünde duruyor ya.
Gördüm alçaklara uğratma sakın diyor.
Giuliano.
Giuliano Altay.
Julian. Vay arkadaş ya.
And the keeper throws himself at the ball.
Yine Altay, yine Altay.
Ya bırak da oyuncu değişsin değil mi?
And now the
Ben de
Hiç ya. Aha gol.
delivery.
değiştiremedim.
Well, he was closely marked, but the header well off target.
Epureanu tam salağa çıkar ya. Bu çok hatalı oynadı bugün.
They decided that now is the time to go to the bench.
Nazım'ım çıktı.
Yılların eski demediği yıllanmış şarap gibi.
So 20 minutes to go.
Bir güneşe bir sana.
Enner Valencia. Şimdi Ozan Tufan. Valencia vuruyor. Oha.
Tremendous block.
Aha gol. Gol.
<laughs>
Not a good pass.
Koşun.
Nasıl vurduysa ona.
Aç
What can they do
Göründü.
oyunu.
from here?
Ermişça.
Junior Caiçara.
İçeri girin.
Kaysara.
Crossing possibility.
1, 2, 3, 4.
Kaysara. Serdar Aziz.
Dal dal dal. Oğlum ne yapacaksın?
And crossed in there.
Ona değil ya. Ona değil ya.
The flag has gone up here.
Saydı sanaydı ne?
Offside the decision.
Abi niye böyle salak salak yerlere
So making
Jose Sosa çıkıyor.
pas atıyorlar? Ben anlamadım.
Yerine Luis Gustavo giriyor.
Luis Gustavo.
Luis Gustavo.
Samatta on the ball.
Aha.
Oh, what an opportunity.
Samatta.
Ya yok artık ya. O
Samatta.
And surely there's no way they can throw this away.
Fark 3'e çıktı.
Absolutely dominant.
Samatta'yla.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
küfür edesim geliyor ya. Sana iş olmasın diye etmiyorum ya.
Yani
Junior Fernandes.
Fernandez.
10 minutes left for play in this match.
Kaysara. Kaysara gidiyor.
And scope for them to produce something exciting.
Oha oha çüş. Bak bak bak.
They've given it away.
Alman ya.
Nijerya'ya bak.
Might be able to get in behind the defence.
Gökhan Gönül yılların tecrübesi.
He read the situation defensively and did his job. Oh, lovely incisive pass.
Şimdi Samatta topla buluştu.
He might be through here.
Samatta.
Tenacious tackling.
Ponçik.
Excellent defending there.
Allah belanı vermesin seni.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Caner çıkıyor. Yerine Novak giriyor.
Corner kick played in.
Şimdi bir orta. Aha, vuramadı onu.
Koş la.
Well, they've lost the ball.
Charlie. Oo, Tisserand.
Yürü.
Possession one.
Yatarsın yerlere. Bir daha benim topuma <laughs> bulaştığını görmeyeyim.
Bodies forward and the break looks on.
Koşun lan biriniz lan. Oğlum bir araya maraya kaçın.
Charlie.
Niye yapmayasınız? Allah belanızı vermesin.
Mahmut Tekdemir.
Mumut. Hasan Ali.
Well, possibilities in the centre. And he did well to cut it out. Can he put it away?
Yavaş. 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 Aha.
Post coming to the goalkeeper's aid.
<laughs> Ya. Yok abi ya yok. Yok bu maç yenilecekler o.
Osayi Samuel. Şimdi Novak sonradan oyuna gir. Aha.
And the referee blows for full time.
Ya abi hocanın yaptığını. <laughs> Evet arkadaşlar.
A massive 3 points in the race, and clear daylight between them now at the top of the table.
Yani bu maçı yenilmek için elinden geleni yapıyor.
Yeah, job well done, Derek.
Kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın.
Really bright, positive performance.
Allah'a emanet olun.
It's been tight to now, but if they can execute the game plan next week like they did today, then
Hoşça kalın.